Herkese merhabalar, kolayca paylaşımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için milföylü elmalı harika bir tatlı yapıyorum. Dilerseniz malzememize bakalım. 3 büyük boy elmaya ihtiyacımız var. 4 tane milföy hamuru, 1 yumurta sarısını kullanacağız. Biraz tarçın ve toz şeker. Dilerseniz tarifimizin yapımına hep beraber başlayalım. Öncelikle elmalarımı soymakla başlıyorum. Elimizden geldiği kadarıyla kabuklarını ince soyalım. Evet, soymuş olduğum elmaları bir oyacak yardımıyla içindeki çekirdekleri almaya çalışalım. Evet, çekirdeklerini aldım gördüğünüz üzere. Tekrardan ikinci elmamı da aynı şekil çekirdeklerini aldım. Ve sonrasında milföy hamurlarımı bir bıçak yardımıyla ince şeritler halinde kesiyorum. Evet, gördüğünüz üzere gayet ince bir şekilde kestim. Hatta ortadan tekrardan uzunlamasına incelttim. Yuvarlak doğradığım elmalarımı bir tanesini alıyorum. Hamurumu elimde uzatıyorum ve yuvarlağımın içerisinden geçiriyorum.
Tekrardan bir hamur alıyorum. Bakın elimde inceltiyorum. Evet, gördüğünüz üzere şeklimizi oluşturduk. Bütün elmalarımı aynı işlemi uyguladıktan sonra borcamımı aldım. Gördüğünüz üzere gayet de güzel oldu. Sonrasında yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Son olarak üstüne toz şeker serpiştiriyorum. Ve yaklaşık 170 derece fırında 20 dakika kadar pişirmeye veriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tatlılarımız fırından çıktı. Gayet de güzel kızarmış. Ve sonrasında isteğe bağlı olarak toz tarçın ekleyebilirsiniz. Ben az kullandım. Umarım yaptığım bu tarifimi sizler de beğenir ve denersiniz. Eğer ki bu tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açınız ki diğer tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.